Arkadaşlar bu yukarısı Mardin Kalesi. Askeri bölge olduğu için girmek yasakmış. Ben yürüdüm. Şu telin olduğu yere kadar arkadaşlar. Telin olduğu yere kadar. Telin olduğu yere kadar yürüdüm. Oradan şimdi yürüyerek dönüyorum. Çok da yaptığım akıl kârı değil aslında da. Bakın böyle. Buradan yürüdüm. Şu aşağıya, yüksek binadan oraya kadar yürüyeceğim. Ama dikkatli olun, düşmeyin. Çok da tavsiye edeceğim bir şey değildir. Ben inişimi video çekeceğim. Bakın tel askeri bölge, görüyorsunuz telleri. Şurada. Tel burada. Askeri bölge. Yani şu lambalar var bakın. Aydınlatma lambaları var, görüyorsunuzdur. Lambaların oradan beri böyle yürüyorum. Lambaların oradan beri. Bakalım hem yürüyüp hem video çekebilecek miyim? Umarım düşmem. Ben böyle seviyorum tepelere çıkmayı, tepelerden aşağı inmeyi. Tabii birkaç kaza geçirdim. En önemli noktalardan biri de burada köpeğe rastlamamak. Köpeğe rastlarsanız biraz işiniz tehlike. Panik olmamamız gerekiyor ama ben panik oluyorum maalesef. Kendimi bu konuda geliştirmeye çalışıyorum. Ama çok da başarılı olduğum söylenemez. Şimdi neyle karşılaşacağımı da bilmiyorum. Bakın şurada bir tane kaya gibi bir şey var. Orada inşallah uçurum tarzı bir şey yoktur. Yani böyle dik bir yamaç, uçurum demeyeyim de dik bir yamaç yoktur inşallah. Varsa çünkü tekrar geri dönmek zorunda kalacağım. Bu da beni çok yoracak. Oo. Dik bir şeyle karşılaşacağım gibi görünüyor ama bekleyelim. Evet. Devam ediyorum yürüyüşe. Sırtımda bu arada çanta da var. O da biraz dengesizleştiriyor yürüyüşümü ve zorlaştırıyor. Aa evet, yok öyle dik bir yamaç yokmuş. Bu açıdan şanslıyım. Umarım sesim duyuluyordur. Biraz da rüzgar var. Bakın şimdi geri dönüyorum. Geri göstermek için size. Kale arkada kaldı. Evet, yürümeye devam ediyorum. Biraz dik arkadaşlar. Böyle ayağımı şöyle yan basarak yürümeye çalışıyorum. Hadi bakalım.
Tamamdır. Şurayı da geçeyim. Ops. Manzara bu. Videoyu yaklaşık o yaklaşık e, dört dakikadır çekiyormuşum. iki dakika yürüdüm. dört dakikada şimdi yürüdüm. altı dakika. Tabii ilk iki dakikayı çekmedim. Yani akıl edemedim çekmeyi. Video çekmek gibi bir niyetim yoktu. Sonrasında kayda almak istedim. Sizinle paylaşmak için. Güzel, tatlı bir rüzgar var. Bu arada spor ayakkabımın içi kum doldu. Onu da söyleyeyim. Bir de kot pantolon giydiğim için terledim de. Şey aklıma geliyor. Bazen böyle Ege'de ee, böyle dağların arkasında koylar var. Oraya da varabilmek için yürüdüğüm dönemler aklıma geldi. Keşke diyorum yani şu apartmanların yerine bir deniz olsa ya da bir havuz olsa da onun içerisinde yani biraz yüzebilsek müthiş derecede insanı rahatlatırdı. Şöyle biraz sol yapayım. Evet, yürüyüşüm devam ediyor. Şuraya geldikten sonra bir arkamızı dönüp bakalım ne kadar mesafe gittik. Şöyle bir dönüyorum. Bakın şu direkleri görüyorsunuz. Aydınlatma direklerini. Yani onunla hemen hemen bir dakika e, netleştirmeye çalışıyorum. Şu direklerinin oradan hemen hemen oralardan, yani o hizadan. Şu yüksek e, arkadaşlar bilmiyorum baz istasyonu mu nedir bilmiyorum. Hemen hemen onunla aynı hizadan, onunla aynı hizadan e, yürüyüşe başladık. Böyle bir mesafe geldik. Şimdi tekrar yoluma devam edeceğim.
Ayağıma dikenler falan batıyor. Spor ayakkabım ince şeffaf. Yani bez bir nevi. Ee, diken de çok fazla. Bir de kum girdi ayağıma. Az bir yolumuz kaldı. Şimdi ben kameraya bakıyorum. yedi dakika olmuş. iki dakikasını da kaydetmemiştim. Kalenin o tel bölgesinde tele sıfır noktasından başlamış. Au! Ah, ayağıma feci bir diken battı. Ay aksi ya. Uuu. Bir saniye. Bir ayakkabımı çıkarmam gerekiyor. Ayağıma çok kötü bir diken battı çünkü. Ah, oturmak zorunda kaldım. İçeri girdi herhalde diken. Hala acıyor çünkü. Ay, aksi. Yürüyüşe uygun olmayan bir ayakkabıyla bunu yaparsanız, evet, sonu bu oluyor işte. Şunlar falan hep e, ayakkabımın kenarından çıkardıklarım. Evet, tekrardan ayakkabımı giysem iyi olacak. Bu acayip batıyor. Sanırım bir diken parçası koptu. Ayağım, yani şeyin, çorabımın da içinde kaldı küçük bir parça. Videoyu da kesmek istemiyorum yani. Parça parça olsun istemiyorum. Çıkardım bilmiyorum, sanırım çıkardım. Şu ayakkabımı bir giyeyim. Tekrardan yoluma devam etmem gerekiyor. Bu arada güneş de tepeme vuruyor. Şu an iyiyim. Tamam, ayakkabımı giydim. Yoluma devam ediyorum. Dikenlerin arasına çok girmek istemiyorum arkadaşlar çünkü diken batıyor ayaklarıma. Şu arada arkadan da göstereyim. Başladığımız yer buralardaydı.
Yürüyüşe devam. Evet, bayağı bir ilerledik. Yola çıktık arkadaşlar. Tabii buraya inmek için normal yol yok mu? Tabii ki var ama o çok eee, dolanıyordu. Ben de yaya olduğum için eee, kestirmeden gelmek istedim. Hem de bir kısmi olarak bir dağ yürüyüşü <laughs> yapmış olmak için. Tabii çok da bir dağ yürüyüşü denmez buna ama ya işte gezme, küçük bir eğlence katmak. Evet, şöyle tekrardan arkadaşlar geriye doğru geçiyorum. Arkamı dönüyorum daha doğrusu. Bakın indiğimiz yer neresiydi? Hemen hemen şu, ben baz istasyonu olduğunu düşünüyorum. Emin değilim. Baz istasyonuyla aynı hizadaydı. Tabii oraya kadar gidemedim. Baz istasyonuyla aynı hizada biraz daha solda. Şu kısımlarda falan hani ee, kalıyordu. Oradan itibaren böyle indik. Şu şekilde. Oradan itibaren indik arkadaşlar. Şu baz istasyonu olduğunu düşündüğümüz yerin hizasında şuralarda bir yerden inmeye başladık. Yavaş yavaş artık durağa gideceğim. Oradan Yeni Mardin taraflarına gideceğim. Biraz orada dolaşacağım. Eğer kaydetmeye değer bir şey olursa yine ee, video çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.